Evet, tekrardan merhabalar. Ee, bugün benim artık en çok sevdiğim e, konuya geldik. E, strateji kısmına geldik. Yeni stratejiler üretme kısmına geldik. Aslında videoda da e, bu video serisinde de en çok değer verdiğim kısmın bu kısım olduğunu itiraf etmeliyim. Performans e, raporları aracını kullanarak, performans aracı, performans aracını kullanarak yeni stratejiler üreteceğiz. Anahtar kelime stratejimizi genişleteceğiz, geliştireceğiz. İçeriklerimize bakacağız. İçeriklerimizi neden elden geçirmemiz gerektiğine karar vereceğiz gibi gibi. Bunun için e, Google Arama Konsolu'nun performans bölümünden faydalanacağız. E, bence çok çok önemli. Yani e, şu anda Google Arama Konsolu'nu anlatıyoruz. Google Arama Konsolu'nun yaptığı işleri üçüncü parti birçok yazılımla yapabiliriz aslında. E, işte SEMrush gibi, e, Ahrefs gibi araçları da kullanabiliriz. Bu araçlar da gerçekten e, özellikleri açısından, işte ben SEMrush kullanıcısıyım, kullanıyorum SEMrush'ı. E, gerçekten çok güzel, e, çok ayrıntılı, çok ince, e, sitemize çok pozitif katkılar sağlayabilecek özellikler sunuyorlar ama dediğim gibi ben başlangıç seviyesinde anlatıyorum ve başlangıç seviyesinde e, bu işlere ayırabilecek e, bir bütçemizin olmadığını düşünerek e, hareket etmek istiyorum. E, diyelim ki bir blog sitesi açtınız. E, malum e, bugünlerde bayağı popüler de bir konu ve bu blog sitesinde trafiğinizi arttırarak bir şekilde gelir elde etmeyi hedefliyorsunuz. E, ancak başlangıç olarak da bir bütçeniz yok. E, o zaman Google'un arama konsolundan faydalanarak neler yapabiliriz? Yani eldeki malzemeyi kullanarak biz neler yapabiliriz? Ona bakıyoruz şu anda. Google Arama Konsolu tamamen ücretsiz olduğu için anahtar kelime analizimizi, yeni anahtar kelimeler keşfedebilmeyi, içeriklerimizi nasıl şekillendirebileceğimizi Google Arama Konsolu'nun bize sunmuş olduğu araçları kullanarak gerçekleştiriyoruz. Bugün de e, o araçlardan benim en çok sevdiğim performans aracına bakacağız. Performans aracı zaten hemen ön izleme butonunun altında yer alıyor. Performans aracının üstüne bir kere tıklıyoruz ve performans aracımız bize dört tane veriyle karşımıza geliyor. Şimdi bu dört veri, birincisi toplam tıklama sayısı. Google'da gerçekleşen aramalarda sitemiz göründüğünde almış olduğumuz tıklamaları bize verdiği rakam. İkincisi toplam gösterim sayısı. Yine Google'da bir anahtar kelime sorgulaması gerçekleştiğinde kullanıcı bizim sıralamamıza kadar giderek bizim web sitemizin işte title'ını, title'ını, başlığını ve meta açıklama kısmını gördüğü zaman işte burada gösterim sayımız bir artmış oluyor.
Hemen yanındaki ve bir yanındaki ortalama to ve ortalama konum, iki tane çok çok önemli, çok çok değerli ve bize inanılmaz stratejiler üretecek metrik. Ortalama to adından anlaşılabileceği gibi ortalama tıklama ortalaması. Yani ee, gösterim sayısının, e, tıklama sayısının gösterim sayısına bölünmesiyle elde edilen, e, yanlış söylemeyeyim, tıklama bölü gösterim e, tıklama oranını veriyor bize. E, ortalama tıklama oranı. E, bir ikincisi de ortalama konum. Yani Google'da ilgili sorguda web sitemizin ilgili sayfasının kaçıncı sırada çıktığını analiz edebileceğimiz önemli bir konum. Şimdi ortalama konumun düşük olması, ortalama tıklama ortalamasının da yüksek olması gerekiyor. Ana hedefimiz bu. Bunun üzerine yoğunlaşmamız gerekiyor. Şimdi hemen sayfamızın ortalama tıklama oranını arttırmak için strateji üretmeye başlayalım. Nasıl strateji üreteceğiz? Neler yapmamız gerekiyor? Buna odaklanalım. Şimdi burada toplama, toplam tıklama ile toplam gösterim sayısını yanındaki checkbox'lara tıklayarak, şu an kapatamıyorum. Şunu tıkladığım zaman kapatacağım. Kapatıyorum ve ortalama to değerimizle ortalama konum değerimizi açıyorum. Bunu hemen yaptıktan sonra üst bölümde bakın burada tarih diyor. Buradaki verileri e, iyi analiz edebilmek için son yirmi sekiz güne dönüyorum. Yani son bir aylık verileri alıyorum karşıma. Buradaki tarih kısmından da birazcık bahsedeyim. Belli bir tarih aralığındaki e, süreçten bahsediyor. E, Google Arama Konsolu bir değişikliğe gitti. Bayağı bir zaman oldu açıkçası. Ama önceden yanlış hatırlamıyorsam doksan gün, yani üç aya kadar veri sunabiliyordu Google Arama Konsolu. Ve gerçekten de müthiş bir güncelleme geldi. Artık son on altı ayın verilerine erişebiliyoruz. Yani on altı aylık dönemde ne yaptık? Sitemiz neredeydi? Nereye getirdik? Bunu çok güzel bir şekilde analiz edebiliyoruz. O nedenle de ee, Google Arama Konsolu her geçen gün popülerliğini birazcık daha arttırıyor bana kalırsa. Şimdilik biz son yirmi sekiz günü seçelim. Burada işte karşılaştırma oranları falan da var. Onlardan da bahsedeceğim, merak etmeyin. Şimdilik son yirmi sekiz günü seçelim ve uygula butonuna basalım. Şu anda sitemizde şurada bir de arama türü var. Bakın ondan da bahsedelim. Bu da çok güzel. Ee, arama türünde de şuna bakabiliyoruz. Sitemizin web aramalarında mı, görselde mi yoksa video aramalarda mı e, ne kadar tıklama ya da işte gösterim aldığını görebiliyoruz. İşte görseli seçerseniz sitenizdeki görsellerin aranması ile ilgili e, bir sonuç alabilirsiniz. Ciddi gösterim almışız. on üç bin gösterim almışız ama çok az tıklama almışız. Ama bizim işimiz şu anda tamamen weble. Bakın e, görseldeki gösterim webteki gösterimin iki katı kadar neredeyse. E, Ve son yirmi sekiz günlük verileri aldık. Arama türümüz web. E, ortalama T U değerimiz ve ortalama konum değerimiz seçili durumda şu anda. Birazcık aşağı indiğiniz zaman da anahtar kelimeleri görebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi hangi anahtar kelimelerden gösterim almışız, tıklama almışız, hepsini burada rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Şimdi yapmamız gereken konu şu. Bakın şurada hemen bir tane seçenek var. Şunları filtrele. Ee, yanlış okumayayım, öyle hatırlıyorum. Evet. Ee, ve bunun üstüne tıklayıp sonra da pozisyonu seçiyoruz. Şimdi buradaki pozisyon nedir? Dedik ya, bir ortalama konum veriyor. İşte o konumun da her anahtar kelime için ayrı ayrı bilgisini veriyor bize arama konsolu. İşte şu anahtar kelime için ortalama konumumuz, pozisyonumuz dört nokta sekiz civarındaymış yirmi sekiz günlük süreçte. Bunu son bir güne de, yani bir gün öncesinde de kaçıncı sırada olduğunuzu analiz edebiliyorsunuz. Bu bence muazzam bir özellik. Bunun için normalde işte araç kullanıyoruz. Yani hani yüz dolar veriyoruz aylık ve bir araç kullanıyoruz. Tabii bunu çok siteyle danışmanlık seviyesinde bir iş yapıyorsanız o araçları kullanmak zorundasınız. Çünkü her gün manuel bu kontrolleri on beş yirmi site için yapabilmeniz mümkün değil ama diyorum ya, şu anda tek bir sitemiz var ve tek bir sitemiz için mücadele veriyoruz. Ortalama konumumuzu da görüyoruz. Şimdi bu ortalama konum için e, strateji üretebilmek adına ben şu anda şunu öğrenmek istiyorum arama konsolu sayesinde. Benim arama sonuçlarında ilk sayfada sonuçlarımın yayınlandığı, yani ilk on sıraya girebildiğim, fakat tıklama oranı seviyemin yüzde beşin altında olduğu e, listeye ulaşıp o listedeki sayfaları neler yapabilirim, neleri değiştirebilirim, o stratejiyi kurmak istiyorum. Peki pozisyonumun ilk onda olması gerekiyor. O zaman ne demem gerekiyor? Bakın burada üzerine tıkladığım zaman dört tane seçenek var. Şuna eşit. Mesela sadece beşinci pozisyonda, beşinci sırada olan veya sadece birinci, mesela sadece birinci sırada olduğum anahtar kelimeleri arama sorgularını bana göster diyebilirsiniz. Veya e, işte ilk sayfanın dışında olan, hani bir ile on arası ondan büyük olanları bana göster diyebilirsiniz. Şu anda bizim yapacağımız şundan küçük, yani pozisyon olarak on pozisyonundan küçük olan bir ile on arasındaki pozisyonda olan sayfaları bana getir diyorum ve bitti butonuna tıkladığım anda gördüğünüz gibi sağ taraftaki pozisyon sekmesinde bir daraltma uyguluyor ve bu daraltma işleminin sonucunda da e, pozisyonu sadece bir ile on arasındaki olan sayfaları bana getiriyor. Süper. Şimdi bir kademe daha ileri gidelim. O kadememiz neymiş? Ee, yine aynı e, daraltma tekniklerini uyguladığımız şuradaki e, satırları filtrele e, butonuna dokunuyoruz. Sonrasında da to değerini seçiyoruz. Bakın burada önemli husus şu.
Pozisyonu kapatmıyoruz. Pozisyon yine checkbox'ı işaretli kalacak. Bir de to'yu işaretliyoruz. To'da da şuna eşitin üzerine tıklıyorum bir kez. Şundan küçük diyorum ve beş diyorum. Yani yüzde beşin altında tıklama oranına sahip sayfaları bana bir getir bakayım. İlk onda çıkıyor ama niye bu kadar az tıklama alıyor? Ona bir bakalım diyorum. Evet. Gördüğünüz gibi şu anda e, pozisyon olarak ilk onda. Pozisyona göre sıralayayım isterseniz şöyle. Gördüğünüz gibi dört nokta yedi ama to oranı yüzde sıfır. Ya bir problem var. Neden bir problem var? Çünkü dördüncü sırada çıkıyor. Ya aranma hacmi düşük. Yani aranma hacmi de düşük olabilir ama ne olursa olsun yani e, gösterim alıyor. Kaç gösterim aldığına da bakalım hemen, değil mi? Onu da açalım. Toplam gösterim sayısını da açalım. Açtık. E güzel. Yani on birde gösterim almış son bir ay içerisinde. Ama hiç tıklama almamış. Yani dördüncü sırada çıkmışım. on bir gösterim almışım. Ya bu rakamlar tabii, e, sizin sitelerinizde çok daha farklı, çok daha iyi analiz yapabileceğiniz rakamlar çıkabilir. Mesela yirmi dört gösterim almışız. Tıklama ne kadar almışız? Onu da görmek <laughs> lazım aslında. Onu da açalım hadi. E, bakın burada sıfır. Burada yirmi dört gösterim almışız. dört nokta sekiz, yani beşinci sıradayız fakat bir tıklama almışız. Bunu arttırabilmemiz lazım. Herkes birinci siteye tıklamıyor. Aşağıya iniyor. O yirmi dörtten payımıza düşen dört beş olmalı bence. O to'yu arttırabilmemiz lazım. Trafiği arttırabilmemiz lazım. Şimdi buradaki anahtar kelimelerimizi bir şekilde gördük, baktık. Ee, süper. Peki bu anahtar kelimeler hangi sayfaları tetikliyor? Bunu nasıl öğreneceğiz? Gayet basit ve kolay bunu yapmakta. Bakın gördüğünüz gibi anahtar kelimemizin üzerine şunu ele alalım. Üzerine zaten aynı içeriye gidiyordur. Tıklıyoruz bir kere ve artık yukarıda bakın sorgu diye bir seçenek geldi. Bebeğe pişik yapan yiyecekler. Yani, e, sadece o anahtar kelimeyi şu anda baz aldı. Peki tamam. Sayfa sayısı diye bir seçenek var. Bakın aşağıda sorguların yanında hemen sayfa sayısının üzerine tıklıyorum ve hangi sayfa olduğunu artık öğreniyorum. Bakın gördüğünüz gibi hangi sayfaymış? Bu sayfaymış. Şimdi şöyle bir şey de yapabilirim. Şu sayfanın linkini kopyalayıp şuradaki sorguyu bir kaldıralım. Başa dönsün. Sonrasında yeni butonuna tıklayıp sayfaya tıklayıp sayfamın linkini şuraya yapıştırdım, biraz önce kopyaladım ve uygula dedim. Şimdi sadece son yirmi sekiz günde sadece bu sayfamız için ne yapmışız, ne kadar başarılı olmuşuz onu görüyoruz. Şimdi burada sayfanın geneline baktığımız zaman ortalama konumuz yedi nokta altı, yedi yüz kırk iki gösterim almışız ve toplam tıklama sayımız yetmiş dokuz. Ee, sorgulara gelirsek bu, e, sayfa için, e, tüm anahtar kelimeler, çalıştığımız tüm anahtar kelimeleri görebiliyoruz. İşte T oranı çok yüksek sayfalar da var. Mesela dört nokta sekizde çıkmışız. yüzde dokuz nokta yedi T oranımız. yüzde beşin üstünde, yüzde yirmi sekize ulaştıklarımız var. Fakat bunları İnanın yüzde kırklara yüzde ellilere çıkartabilmek de mümkün. Fakat bu sayfa doğru bir örnek olmayabilir. Diyelim ki örneğimizdeki sayfa, sayfaya da baktık. Sonucunda ortalama konum olarak çıkan sonuç, ee, şey ortalama T O olarak çıkan sonuç yüzde beşin altında çıktı. İyi gösterim almışız. bin beş yüz gösterim almışız ama aldığımız tıklama yirmi beş. Ne yapmamız gerekiyor? Evet, şimdi artık sayfamızı biliyoruz. E, sayfamızda bazı çalışmalar gerçekleştirmemiz gerekiyor. Yani artık arama konsolu bize sadece veriyi verdi. Veri madenciliğini yaptık. Veriyi ürettik. Şimdi veriyi alıp işleme zamanı. Peki ne yapabiliriz? Şimdi bizim tıklama oranımızı arttırmamız lazım. Zaten sıralama ile ilgili sıkıntımız yok. Atıyorum şu anahtar kelimede, şuradaki anahtar kelimede, gördüğünüz şu anahtar kelimede ben zaten dört nokta sekizinci sıradayım. Evet, üçe, ikiye, bire yükseltebilirim ama zaten tıklama oranımı arttırabilirsem, ee, yani üçüncü değil de dördüncü site tercih edilirse Google'da bunu fark edecek ve beni üçüncü sıraya, ikinci sıraya taşıyacak. Okey, o zaman ne yapmamız gerekiyor? O zaman oynayabileceğimiz bir tane alanımız var. Nedir bu alanımız arkadaşlar? Çok güzel bir alanımız var. Biz bir Google'da arama yaptığımızda neyle karşılaşıyoruz? Karşımıza ne çıkıyor? Google'da bir arama yaptık. Dedik ki dijital pazarlama. Dijital pazarlama yazdık. Dijital pazarlama yazdığımız zaman karşımıza gördüğünüz gibi ilk önce ilk üç sırada reklam çıktı. Sonrasında da gördüğünüz gibi şöyle bir örnek site üzerinden ilerleyelim. Bir web sitesi başlığı, bir de web sitesinin açıklaması çıktı. İşte kullanıcı, internet kullanıcısı Google arama sonuçları sayfasında sorgulamasını yaptıktan sonra karşısına çıkan sonuçlarda onu tıklamaya teşvik edici hareketi bekliyor. Buradaki başlık, açıklama metni onun ilgisini çekebilirse şayet işte o zaman gidiyor ve o siteye tıklıyor. İlk işte üçüncü sonuca tıklamakla dördüncü sonuca tıklamak arasında dördüncü sonuçtaki konu başlığının bir şekilde kullanıcının ilgisini çekmiş olması gerekiyor ya da açıklama metninin bir şekilde ilgisini çekmiş olması gerekiyor. Ben bu konuda şöyle bir şey yapıyorum. Her sektöre uyarlanır mı? Uyarlanmaz. Ama herkes kendi stratejisini üretebilir mi? Üretebilir. Ben sadece o sayfayı size nasıl tespit edeceğinizi gösterdim. Kendi yöntemimi de tabii ki anlatacağım. Kendi yöntemim şu şekilde. Ee, ben e, bu sayfayı tespit ettikten sonra bu sayfanın açıklama metni ya da e, metadesk ya da e, title'la başlığına e, bazı ibareler ekliyorum güncellemek için. İçerik güncellemeden bahsedeceğiz. Orası ayrı. Şu anda tıklama oranını arttırabilmek için, ortalama tıklama oranımızı arttırabilmek için bir e, çaba içerisindeyiz. Bunu da şu anda title ve metadesk ile yapabiliriz. Doğru mu? Doğru.
Okey. Şimdi ben neler ekliyorum? İşte e, genelde zaten kılavuz tarzı içerikler hazırladığım için bakıyorum adım adım güncel tarih işte iki bin yirmi, Nisan iki bin yirmi, Mayıs iki bin yirmi, Mart iki bin yirmi, hızlı, kolay, basit, nasıl yapılır şeklinde ibarelere yer veriyorum. Çünkü kullanıcı bir şey arıyor. Aradığı şeyin sonunda bir cevap bulması gerekiyor. Bir şeye ulaşması gerekiyor. Hani hep ben işte, e, bir önceki makalemizde de S E O nasıl yapılır diye bir içerik hazırladık. Bunu e-kitap haline getirdik, paylaştık vesaire. Fayda yaratmayı amaçladık ve bir fayda yarattık. Dönüşleri de güzel oldu. Şimdi yine aynı şeyi söylüyorum. İçeriğinizin zaten fayda yaratıyor olması lazım. Bunu tartışmıyorum. Şu anda içeriğimizin fayda yarattığına çok eminiz. Ee, ancak başlığımızın tıklamaya daha elverişli olmasını sağlamak üzerine bir çalışma gerçekleştiriyoruz. Ana konu bu. Bu konuya yoğunlaşmamız gerekiyor ve başlığımızın ve meta açıklama metnimizin bir şekilde kullanıcısının, kullanıcının ilgisini çekip biraz önce verdiğim, e, blog yazımızda da bulabilirsiniz o başlıkları. Bu başlıkları ekleyebiliyor muyuz, ekleyemiyor muyuz ya da kendi hedef kitlemizi düşünüp kendi hedef kitlemizdeki kişinin nasıl bir karşılık vereceğini düşünerek bir, e, aksiyonda bulunabiliriz. Diyelim ki bu aksiyonu gerçekleştirdik ve, e, içeriğimizin başlığını ve açıklama metnini değiştirdik. Dedik ki işte iki bin yirmi sırları dedik. E, gerçekten de bazı sırlardan bahsettiğimizi düşünüyoruz. E, iki bin yirmi sırları dedik. Okey, çok güzel, iki bin yirmi sırları dedik. Peki bu iki bin yirmi sırlarını, e, dedikten sonrasını nasıl analiz edeceğiz? Şimdi her şey güzel. Sayfamız seçili yine. Bu sayfa için gidiyoruz. Sayfa sayısına da gelebiliriz direkt. Sayfa sayısındaki T U oranımızı görüyorsunuz. Gösterimlerimizi görüyorsunuz. Tıklamalarımızı görüyorsunuz. Her şey çok güzel. Şu anda yirmi sekiz gün seçili. Biz bu işlemi yaptıktan on gün sonra ya da bir ay sonra, yani değerlendirmemizi, yaptığımız çalışma işe yaradı mı yaramadı mı? Yani öyle değil midir? Bir çalışma gerçekleştirirsiniz ve bu çalışmanın sonunda bir analiz yapmanız lazım. Bu analizin, e, çıkı-, analizin sonucunda çıkacak sonuç menfi, olumluysa yaptığınız işe yaramıştır. Olumsuzsa yaptığınız çalışma işe yaramamıştır. Yeni bir strateji üretmeniz gerekir. Bütün süreç bu şekildedir bence dijital pazarlamada. Peki o zaman ne yapmamız gerekiyor? O zaman yine arama konsolunun bize sunmuş olduğu muazzam bir özellik var. Tarihler arası kıyaslama yapabiliyoruz. Nasıl yapabiliyoruz? Sayfamız seçili. Arama türümüz web. Bakın tarih son yirmi sekiz günde. Diyoruz ki tarih son yirmi sekiz gün olmasın. Filtre uygula değil karşılaştır diyoruz bu sefer. Aşağıya geliyoruz, özeli seçiyoruz. Şimdi e, diyelim ki Mart'ın son günündeyiz, e, ve on beş günlük bir deneme süresi yaptık. bir Mart'ta on beş Mart arasında Ki sonuçları getir diyoruz birinci haneye. Bakın başlangıç tarihi, bitiş tarihi bir Mart, on beş Mart. İkinci tarihte biz on beş Mart'ta değişiklik yaptık. Başlığı değiştirdik, açıklama metnini değiştirdik. Bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz, ona bakmak istiyoruz. Burada da on altı Mart'la otuz bir Mart'ı seçiyorum ve, e, pardon on altı Şubat'ı seçmişim, onu değiştirmemiz lazım. on altı Mart, otuz bir Mart. Evet. bir Mart on beş Mart arasındaki performansla on altı Mart otuz bir Mart arasındaki performansı şimdi ayrıntılı olarak analiz edeceğiz. Evet, uygula dedim. Gördüğünüz gibi bir Mart'la on altı Mart arasındaki farkı bize göstermeye başladı. Biz tabii ki bu örnek doğru bir örnek değil şu anda. Sadece kıyaslamayı gösteriyorum. Burada başarısız olmuşuz. Hatta, e, tıklama sayımızı arttırmışız ama, e, gösterim sayısını oranla gösterim sayımızı arttırmışız aslında. Halbuki konumumuz da düşmüş. Hani çok enteresan, e, bir sonuç var şu anda burada. E, tıklama sayımız güya artmış ikinci periyotta, Mart'ın periyodunda, ama aslında gösterim de artmış. Bu yüzden tıklama oranımız düşmüş, e, gibi bir durum söz konusu olmuş. Yani sonuç olarak siz burada gerekli analizi yapıyorsunuz. İlk tarihle, yani çalışmayı gerçekleştirmeden önceki tarihle. Tabi buradaki süreler birbirine eşit olmasına bakın. Yani on gün on gün, on beş gün on beş gün, bir ay bir ay şeklindeki, bence bir ay yapın. E, benim tavsiyem o yönde. E, ama çok acil bir konuysa hemen analiz etmek istiyorsanız, ben sabırsız da bir insanım aynı zamanda. E, o şekilde de yapabilirsiniz. E, ve e, analizinizi gerçekleştirebilirsiniz. Sorgulara gelip tek tek anahtar kelimeler için de değişikliklere bakabilirsiniz. Gördüğünüz gibi tıklamalar, gösterimler. En aşağıya indiğinizde şöyle aşağı doğru kaydırabilirsiniz onları. Ee, ve yaptığınız çalışma gerçekten işe yaramış mı, yoksa yaptığınız çalışma işe yaramamış mı? Bunu da ayrıntılı bir şekilde analiz etmiş olursunuz diyelim. Bu video çok uzun oldu. Burada keselim. Ama performanstaki işimiz daha bitmedi. Daha çok veri madenciliği yapacağız burada. Ee, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.